Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, evet, evet. Bugün sizlerle Fortnite oynuyoruz. Bakalım şimdi iyi loot toplayacağız mı? Hadi bismillah. İnşallah ölmeyiz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar adam var. Ha, arkadaşımızmış. Evet. Üf, arkadaşlar bayağı iyi kaydım değil mi? Evet arkadaşlar, kendimize geldik. Sakın kamera. Evet arkadaşlar. Evet. Ben Fortnite'ın kralıyım. Arkadaşlar ben Fortnite'ın kralıyım. Herkes beni bilir. Arkadaşlar. Bu, ben bu oyunu uzun zaman oynuyordum arkadaşlar. Neredeyse bir yıl oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar her yerim çamur oldu. Yani çok gereksiz. Evet arkadaşlar. Evet. Oha dere çıktı. Oha dere çıktı arkadaşlar. Dilim dövmekten çıktı arkadaşlar. Şşş.
Arkadaşlar beni vuruyor. Lan. Lan. Oh şükür. Öldürdüm be. Hayır arkadaşlar vuruyorlar. Abo. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi lan. Öleceğim öleceğim öleceğim. Abu canım çok az gitti. Hayır. Arkadaşlar vuracak. Hadi. Er, evet arkadaşlar öldürüm. Burada var arkadaşlar. Öldü arkadaşlar. Süper bir yargı dağıttık. Evet. Süper bir yargı. Evet arkadaşlar. Bu kadar da videomuz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şık şık. Evet arkadaşlar. Üf. Arkadaşlar gördünüz mü? Ağaca tırmandım. Bu da ne? Herkes istemiş arkadaşlar. Fortnite oynuyorlar. Arkadaşlar Fortnite nereden abim? Fortnite nereden açılıyor demişler. Bayağı bir kişi sormuş. Evet arkadaşlar. Şu an bombamız var elimizde. Evet arkadaşlar şu an mobil bir yere geldik. Burası neresi ben de bilmiyorum. Üf arkadaşlar. Buna bir kere vurunca şey geliyor mu? Sef geliyor arkadaşlar. Sef geliyor. Evet arkadaşlar. Bu videonun daha sonu bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay, görüşürüz.